İçtiniz mi suyunuzu?
İçtik içtik burnumuzdan vurdu, onu da geri getirdi vurup.
Oo, içtim içtim içtim. Burnumdan çıktı.
Rabia çabuk. Rabia geç hadi, süre başladı kız, durma.
Ver ver. Tel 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 tel.
Al tel. Rabia durma durma durma. Klozete direkt Rabia. Evet. En heyecanlı yer klozet, bana bak. Klozeti dupduru yapma. Şöyle kenara geç güzelce. Bak bak şu.
Dur bir dakika şunu alalım.
Şuraya geç. Geç. Anlat. Kaç kişide bu klozet vardı? Az sesini duyur Türkiye'ye.
Bu klozetten kimse de yok. İlk defa böyle ömrümde bir klozet gördüm.
Ha, millet de zaten bu...
Bugüne kadar yarışan arkadaşlarımda da böyle bir klozet görmedim. Görüyor musunuz? Rabia bunu bir saat sonra, yarım saat sonra tertemiz yapacak.
Başla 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 çabuk.
Doğana aydan.
Na dolana gün dolana, verim yarim veririm bana yari bulana. Rabia burayı da üstümüzden attık mı?
Evet Kadir. Ay ben.
Hadi bacım kızın için, haydi oğlun için.
Evet. Kızım için buradayım zaten. Bu onun için burayı temizliyorum. Alacağım onu otobüs.
Ellere karşı başını dik tut hadi.
Kimseye ihtiyacımız yok değil mi?
He?
Bak elimiz ne güzel çalışıyor. Kimseye ihtiyacımız yok.
Bak. Of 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 kız.
Ay ben bu eldivenle çalışmayı hiç sevmiyorum biliyor musun?
Ama orada mecburuz Rabia.
Ne?
Bana bir eldiven daha verin, eldivenim yırtıldı gene. Of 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 bak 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 bak.
Amca burada ne yapmış?
Amca burada hiçbir şey yapmamış. Yemiş içmiş yatmış. Rabia anlat Rabia.
Kadir neyi anlatayım? Gördüklerimi nasıl anlatayım? Anlatın.
Hayattan çektiğin yetmedi, burada bile çekiyorsun.
Aynen öyle anlatılmaz, yaşanır bu.
Programa katıldın.
Programa katıldım ama katıldığıma da hiç pişman değilim. İyi ki de katılmışım. Yine çağırsanız yine geleceğim.
Hay. Sağ ol canım benim. Hayır burada bile en kötü şey sana çıktı.
Çağırsın. Evet ya böyle bir şey. İşte biliyor musun kısmet bak o bir arkadaşım hastalanmasaydı bu onundu.
Belli değil kız, belki yine sana çıkacaktı ama şans eseri gene.
Aynen öyle. Herkes kendi kısmetine.
Uf.
Ay en şahane yerine geldim de bir krem alayım ben. Bir tane de şey alayım, kireç sökücü. Hemen bir daha dökeceğim buraya.
Kireç sökücü bak arkanda. Arkanda var arkanda.
Ay en mükemmel yeri. Harika.
En keyifli yer.
Ay bunu gördükçe insanın iştahı açılıyor. Ben böyle çocuklarıma ekmek parası götürüyorum işte biliyor musun? Buraları temizleyerek ve hiç utanmıyorum.
Ya.
Buradan kayınvalidem ve anneme sesleniyorum. Ben böyle para kazanıyorum. Kazandığım bu parayı yediriyorum çocuklara. Hiç de utanmıyorum.
Helalinden olsun da varsın çöp topla.
Aynen öyle.
Dur dur şunu bir tutayım.
Süreyim de.
Of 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 of. Rabia az kenara kay.
Kadir. Ay Kadir görüyor musun? Ay ya bu, bu kadın yapıyor ya.
Aç kapağını aç kapağını aç kapağını. Ya sen temizlik robotu musun ya? Bir yandan teli vur kız şöyle.
Kadir şurada. Kadir dur şurada bir şeyler kalmış dur.
Dün Gülnur avı bir kritik tuvalete bile elini sokamadı.
Ora bana çıksaydı.
Şöyle kabasını bir atayım, sen bir daha vur deterjanı.
Hadi şuralara.
Dur. Dur şöyle bir kabasını atayım.
Biz bir krem daha alsak olur mu?
Alacağız alacağız.
Hemen.
Of of. Kız şuna bak şuna Rabia.
Ay Kadir.
Hele o ekrana bir dön.
Bak görüyor musunuz? Huu!
Heh.
Arındırdık arındırdık Kadir. Kadir.
Şu.
Klozet ve duşakabini pırıl pırıl yapmasını istiyorum. Nasıl ben de istiyorum. Buralara pırıl pırıl olsun. Şimdi ona da pırıl pırıl istiyorum.
Evet, kireç dediğin nasır gibidir. Geldi banyoya da yapıştı. Gördüğünüz gibi musluk falan her yer kireç. Şimdi sıra oraya da gelecek.
Rabia'cığım iddian kadar icraatını da çok merak ediyorum. Bu evden nasıl çıkacağını da dört gözle bekliyorum.
Tamam mı, aldın mı yan duvarı kapıyı?
Yok, kapıyı almadım.
Çabuk kapıyı da al hadi.
Kapıya şey de sıkmamız lazım.
Neyse canım.
Ya söküç falan.
Kaç dakika kaldı onca oran öğrenelim.
Evet, kaç dakika var onu söyleyeyim baştan.
Bir saat on dakika var.
Bir saat on dakikamız mı var?
Oh.
Kalan mı bir saat on dakika?
Hadi bir saatte
Niye öyle ıkınarak konuşuyorsun?
söyler misin gerçekten kaç dakika var mı?
Rabia Hanım zamanında çıkamayacak galiba.
Bir saat on dakika varmış.
Çıkamayacağım ha.
Bana bak, on dakika içinde çıkalım, bir saatte de salonda geçiririz.
Bir saate salonu yetiştirebileceğiz mi?
Yetiştir yetiştir.
Salonda da petek isteyecekler benden ya onlar.
Mutfağı yaptın, zırlamasın.
Mutfağın peteği ama Gökçe dedi ki.
Rabia, onlar her dediğini yapmak zorunda değilsin.
Ama Kadir finalde öyle oluyor. Orayı yapmamışım, burayı yapmamışım. Yaptığın yere bak ya. Yapmadığına bakıyorlar hep.
Rabia bana diyordun buralar e, banyon seni pırıl pırıl istiyorum. Şimdi ben de senin banyonu pırıl pırıl istiyorum.
Çıkalım. Ateş ateş.
Hadi.
Gökçe bekliyor.
Ateş attım samana, bak dumana dumana.
Ana.
Dın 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 dın, gımıldanı gımıldan gımıldanı ver. Ah şöyle nazlım da gımıldanı ver. Oh hadi. Hadi hepsine inat. Hadi herkese inat. Sildik.
Attık.
Süpürdük. Ovaladık.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Rabia.
Çok güzel gidiyor.
Enerjin düşmüş sanki.
Yo düşmedi, gayet iyiyim. Niye enerjim düşsün?
Bence sizin düşmüş, hiç sesiniz
Bence
Bence iyi.
çıkmıyor.
evet. Benim niye düşsün?
Rabia süren durdu. Bir dön arkadaşlarına. Enerjin düşmüş diyorlar.
Yo düşmedi.
Yorulmuşsun.
Size böyle bir ev çıksaydı hiçbiriniz içeri girmezdiniz. Kapıdan giderdiniz. Bunu baştan söyleyeyim size.
Bila baştan lafını bir söylesin de.
Ama evet, baştan lafımı söyleyeyim. Ben hiç korkmadan da girdim. Bu bir.
Evet, çok güzeldi.
Kimse evine korkmadan girmedi, girdi.
Yok, ben ben ilk başta söyledim. Kendi hissiyatımı söyleyeyim. Eve girdiğimde Rabia dedim belki o tuvaleti, klozeti öyle görüp çıkabilir. Hani temizlemeyeceğim diye.
Yo, ben her şeyi göze alarak geldim.
Ee, ve girdiğinden beridir gerçekten elinde hızlı.
Her şey çıkabilirdi.
Yani verdiğin çaba çok hoşuma gitti.
Teşekkür ediyorum.
Diğer üç güne e, bakarak Rabia daha mı hızlıydı?
Evet, Rabia daha, evet, evet.
O zaman bunlar işbirliği yapıyorlar.
Hem daha hızlı, kesinlikle,
Bak işte ben böyle Kadir, ben böyle olacağını biliyordum.
O zaman bunlar işbirliği yapıyorlar, birbirlerini destekliyorlar.
kesinlikle. Ben buraya,
O onu övüyor, bu bunu övüyor.
Bir şey söyleyeceğim sana. Düzgün bir şekilde.
Rabia sen Zeynep'i övdün mü hiç?
Ben Zeynep'i hiç övmedim.
ben daha yarışmamışım ki.
Zeynep'le yarışmadı.
Övdü.
Bak Kadir şunu da söyleyeyim. Dün hani bu rahatsızlandı ya.
Evet.
Ben bunu kabul ettim. Bunlar onun arkasında da bir art niyet arayacaklar. Bak bunu söyleyeyim sana. Ki sizin de bilginiz var hasta olduğundan.
Siz nasıl ortada bir şey yokken art niyet arayıp ortaya bir şeyler sokuyor, sokuyorsunuz?
Ortada bir şey yok muydu? Yok muydu ortada bir şey?
Yoktu. Yoktu. Tabii ki de yoktu. Gerçek.
Gerçekten mi yoktu? Asla sana bir şey söyleyeyim. Bize inanmıyorsanız ekip arkadaşlarımız orada sorabilirsin.
Tamam peki o konuyu dün kapattık. Şimdi bak
Hı hı.
Bunlar öyle düşünüyor ama.
Zeynep, Zeynep diğer üç güne e, bakaraktan Rabia'yı daha hızlı ve daha iştahlı bir temizlik yaparak buldu. Evet. Ne diyorsun Gökçe buna?
Evet, doğru söylüyor, haklı. Ben şaşırdım yani.
Şaşırdım.
Evet, gerçekten şaşırdım.
Oo, Gökçe'den olumlu yorum geldi.
Yani e,
Peteği de temizledim.
Dur, dinle.
şöyle bir durum var. Gerçekten e, özellikle e, tuvalet konusunda tebrik ederim seni. O tuvaleti senden beklemiyordum açıkçası.
Teşekkür ederim. Neden?
Yani mutfakla e, salonu hani bir nebze bekliyordum da yani orayı yetiştirebileceğini gerçekten hiç düşünmemiştim.
Ben yarışmaya gelmeden ilk önce de dedim. Benim için en önemli yer banyoydu. En sevdiğim yerde orası temizlerken.
Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle bir şey var galiba, anladığım kadarıyla peteklerin şeyleri kilitliymiş, vidalıymış.
Mutfaktakini açtı.
Ha, açtı mı?
Mutfaktakini açtık.
Ha, tamam.
Burayı da eğer vaktim kalırsa çok ince detayına giremesem de bir tozunu alıp böyle bir şey yapacağım.
Şöyle bir tozunu alırsın.
Yani sana söz verdiği için.
Aha.
Söz verdiğim için mutfağı yaptım.
Nasıl petek temizleyeceğim ama onu bak hala merak ediyorum.
Ama sana bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şunu söyleyeyim. İnce bir detay bekleme benden orada. Çünkü bak şunu söyleyeyim.
Tamam tamam. Yani şöyle bir durum. Tuvaleti gördükten sonra fikrim değişti sende.
Bak benim mutfağımız
Evet.
Ha, bak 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 tuvaleti götürüyorsa fikri değişmiş.
Yani gerçekten tuvaleti beklemiyordum ama.
ama benim tuvalette giderim de yoktu. Biz orayı elle suyla boşalttık, paspasladık.
Hı hı.
Banyomdan su geliyordu, su aktı her yer.
Şeyler, e, o duşakabinin içindeki o şeyleri de tellemişsin. E, küfler vardı, onları da temizlemiş. Yani yapmış Allah için.
Her yeri yaptık. Örümcekleri falan, kapısını da sildim oranın.
Evet. Evet evet. Şaşırdım yani.
Melike sen ne diyorsun?
Ben hiç şaşırmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. İddiasının arkasını doldurması gerekiyordu zaten. Böyle bir şeyi bekliyordum. Temizlikle alakalı konuşacağım zaten. Camı sildin mi?
Camı silmedim. O cama zaten yetişemem ki ben. Oraya nasıl yetişebilirim? Yani bu kadar işin içinde benim o camı silmemi mi bekliyorsun?
Ama şöyle bir şey var. Ben sadece sordum şu an.
Yok silmedim, silmedim.
Sildim mi silmedim mi bir şey beklediğimi söylemedim.
Duruyor. Ama al yetişebilirsem şu gözüken şeyini dışarıdan alacağım.
Evin e, evin bu kadar kötü olmasının sebebi e, arkasına da sığınmanı istemiyorum. E, değdiğin yerleri tabii ki de
Ha, bunu kendine bir e, şey mazeret olarak mı kullanıyor?
Hayır.
e, sürekli onu söylüyor.
Aynen.
Mutfakta da
Ama
Bence de
öyleydi.
yok bak şimdi şunu kıyaslayın.
öyle.
Yaptığımız işe bakın.
Kimsenin evi temiz değildi çünkü.
Tamam mı? Evi kötü. Tamam şans işi bu. Size de çıkabilirdi.
Kıyaslamak değil tabii ki de öyle.
Ama bence bir
Benim
E,
tane de olsa peteği silmiş.
şansımmış.
Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ya ben öyle düşünüyorum yani.
Peki şu anda ne kadar süremiz kaldı?
Teşekkür ederim.
kırk dört.
kırk dört dakika.
kırk dört dakika ve banyo bitti.
Banyo bir
evet.
Mutfak da bitti.
mutfak.
E, burada burayı da halledebilir diye düşünüyorum.
Burası. Evet.
Kadir Bey, bir de bir şey demek istiyorum. Tamam ev kirli olabilir ama çıkmayacak lekeler de değildi yani. Çünkü ben ocağın üstüne bir çatal böyle e, gezdirdim. Baktım hemen yani lay böyle gitti yani. Bir suyla bir şeyle her şeyle yani giden bir şey.
Bir çatalla çıkıyordu.
Böyle böyle ovalamaya gerek yoktu yani.
Anladım.
Tornavidayla.
Sadece bizim gözümüzü temizlik yaptığı yerlerle boyamaya çalıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.